Herkese merhaba dostlar. Bugün size bir iyi, bir kötü, bir de daha kötü haberim var ve sıralama iyiden kötüye doğru gidecek. İyi haber şu ki son on iki aydır ilk defa faizler enflasyon seviyesinin üzerine çıktı. Yani reel getiri seviyesine erişti. Pozitif reel getiri söz konusu on iki aydır ilk defa. Bu haber sabahtan beri coşkuyla karşılanıyor. Coşku derken abartarak söylüyorum ama en azından Deutsche Bank bunu bir övgü ya da bir e, başarı olarak sunmuş. Bloomberg'de de bu haber dönüyor. Bu da tabii benim biraz garibime gitti. Bu bir başarı mı ya da gerçek mi? Önce onu konuşalım. Reel faiz seviyesi daha önce çok kez dile getirdiğim bir konuydu hatırlarsanız. Biz negatif reel faiz veriyor durumdaydık. Bu nedenle de T L'ye olan ilgi çok düşük ve mümkünse kimse T L'de durmayıp başka para birimlerine, altına, dolara, euroya geçmeye çalışıyordu. Ve hatta T L olmayan herhangi bir şeye geçmeye çalışıyordu. Şaka yollu olarak hatta izleyenlerimizle atıştığımız bir nokta var. Bir izleyenimiz şey diyor, cam macununa yatırım yaparım T L'de durmaktansa, ki haklıydı. Enflasyon oranının ilk defa üzerine çıktık. Merkez Bankası ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti diye bir şey var. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti Merkez Bankası'nın piyasayı fonladığı faiz oranı. Bu on ikiler seviyesine çıktı bugün itibariyle. Fakat e, şaşırtıcı bir durum değil aslında. Çünkü son on iki aya göre baz etkisiyle baktığınızda on iki ay önceki düşük faizler üzerinden yapılmış ihaleler devreden çıkıyor. Bugün yüksek faizlerle e, yapılmış ihaleler, repolar devreye giriyor. Böylelikle her gün biraz üzerine koyarak beş baz puan, on baz puan üzerine koyarak yukarı doğru gidiyor ve hatta yukarı doğru gitmeye devam edecek. Kağıt üzerinde açıklanan enflasyon rakamı on bir yetmiş beş iken şu anda faiz oranımız on ikinin üzerine çıktı. Peki bu haber gerçekten iyi bir haber mi? Eğer enflasyon rakamımız, açıklanan enflasyon rakamımız doğruysa gerçekten iyi bir haber. Yanlışsa yine iyi bir haber. En azından kağıt üstündekinin bile üzerine çıkabildik. Peki bana sorarsanız enflasyon rakamı doğru mu diye, enflasyon rakamının doğru olmadığını ben en azından açıklanana inanmadığımı daha önce çok kez dile getirmiştim. İnanan pek bir insan da ya da yorumcu da görmedim. Artık siz inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? O da size kalmış. Ama en azından açıklananın üzerine attık.
Eğer insanlar ikna olursa T L'de reel getirinin olduğuna, T L'ye olan ilgi artacak. Peki T L'ye olan ilgi artıyor mu? Gözümüzün önünde böyle bir gelişme var mı? Ben pek göremedim. Küçük bir gevşeme, sonra tekrar dolar kendi yerine dönmeye çalışıyor. Piyasa aslında daha fazla faiz istiyor. Ve bu faizi alana kadar da T L'deki değer kaybı devam edecektir diye düşünüyorum. O yüzden iyi haber diye bahsettiğim şey aslında evet iyi olmakla birlikte ya da gidişatın en azından iyi olduğunu göstermekle birlikte yetecek kadar iyi bir haber değil. Yani evet ama yetmez. Bu bir yerden tanıdık geldi. Şimdi kötü habere gelelim. Geçtiğimiz günlerde Ağustos ayı cari açık rakamı açıklandı. Yaklaşık dört nokta altı milyar dolar. Yani Ağustos ayı için bayağı büyük bir rakam. Ve toplamda son on iki ay göz önüne alındığında yirmi milyar doların üzerinde, yanlış hatırlamıyorsam yirmi üç milyar dolar civarı bir cari açığımız var. Cari açık ne demek? Bizim yurt dışıyla yaptığımız işlemlerde aldığımız para, ödediğimiz para birbirinden çıkarıldığı zaman eğer aldığımız ödediğimizden fazlaysa cari fazla, aldığımız ödediğimizden azsa da cari açık olarak ifade ediliyor. Bu da demek oluyor ki yurt dışı ile yaptığımız işlemlerde yirmi üç milyar dolar içerideyiz. Bu da demek oluyor ki yirmi üç milyar dolar daha fazla borçlandık. Zaten borç içerisinde yüzüyoruz ve bu miktarı son on iki ayda yirmi üç milyar dolar daha arttırdık. Fakat orada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bizim cari açık için sabit bir maliyetimiz var. Hemen hemen hiç değişmez. Makus talimiz, enerji için ödediğimiz çok büyük bir rakam var zaten. Yaklaşık işte bu cari açığın belki de yarısına tekabül eder. Buna ek olarak bir de son bir yılda özellikle dolarizasyonu daha önce duymuştunuz. Ee, onun yanında goldizasyon ya da işte altınizasyon denilen bir kavram oluştu. Türk halkı aşırı miktarda altın sahibi olmak istedi. Ve biz bu nedenle rekor miktarda altın ithalatı yapıyoruz. Ve yaptığımız bu altın ithalatı da o cari açık rakamının içerisinde aslında var. Bu da demek oluyor ki eğer altını çıkartırsak ve enerji sabit, zaten enerji giderimiz, enerjiyi de çıkarırsak çok büyük bir problem yok aslında. Kaldı ki biz pandemi dolayısıyla avucumuzun içinde varsaydığımız kırk milyar dolarlık en az, benim kişisel görüşüm en az kırk milyar dolar. En az kırk milyar dolarlık bir turizm gelirinden mahrum kaldık bu sene. Turizm kapılarını açtık ama on ila on beş milyar dolar arası bir gelirle kapatacağız. Yani bu cari açık rakamı Müthiş derecede artan altın ithalatı, bir de üstüne yapamadığımız turizm gelirleri nedeniyle oluşuyor. O yüzden benim için çok korkutucu bir rakam değil. Ama gün sonuna baktığında biz yirmi üç milyar dolar daha dışarıya ödeyeceğiz zamanı geldiği zaman. Belki bir kısmını ödedik, bir kısmını ödüyoruz, bir kısmını da ödeyeceğiz. Diğer borçlarla birlikte. Gelecekte şöyle bir problemle karşı karşıya kalacağız. Bu tatlı tatlı verdiğimiz cari açıklar, dolar kurunun sekiz T L civarına gelmiş olmasına rağmen verdiğimiz cari açıklar ödemede biraz bizi tırmalayacak. Bu arada bu rakam aslında dediğim gibi bence çok şaşırtıcı ya da çok yüksek değil. Bunun da nedeni özellikle pandemi süreci, ekonomilerin durması, artı bir de sekiz T L civarına gelmiş dolar fiyatı. Biz dolar nedeniyle aslında cari fazla vermeye yatkın haldeyiz şu anda. Önümüzdeki dönemde bu cari açığın kapandığını ve hatta cari fazlalar verdiğimizi de göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ama çok kısa bir dönem değil. En azından pandemi süreci kapanacak ve önümüzdeki yaz, yaza doğru özellikle e, turizm de canlanırsa biz cari fazlalara, özellikle bu dolar kurunda cari fazlalara hazırlıklı olmalıyız diye düşünüyorum. En kötüsüne geçmeden önce size bonus bir bilgi vereyim arada. Geçtiğimiz günlerde e, inanmadığım, hastalığına inanmadığım Donald Trump'ın Covid süreci hatırlarsınız. E, Covid'e yakalandı, üç gün sonra taburcu oldu. İşte dün itibariyle yeni testin negatif çıktığını açıkladı. Bir miting yaptı. Mitingde dans etti. Ve hatta mitingde aşağı inip buradaki bütün kadınları öpmek istiyorum gibi bir şey de söyledi vicdansız. Kendisine geçmiş olsun diyelim. Her ne kadar inanmıyor olsak da. Bunun yanında bir de dün itibariyle şeyi gördük. Amerika'da aşı çalışmalarını gerçekleştiren kuruluş olan Johnson and Johnson. Evet. Johnson's Baby, öbürü şampuandı. Johnson and Johnson. Johnson and Johnson e, kobaylar üzerinde, kobay kelimesini özellikle seçerek kullandım. Lütfen itiraz etmeyin. Aşının denendiği kobaylardan bir tanesinde aniden bir sıkıntı oluştuğunu, kaynağı sebebi bilinmeyen bir hastalık yaşadığını, bir rahatsızlık yaşadığını belirtti ve aşı çalışmalarını durdurduğunu açıkladı. Bu da piyasalarda yine daha önce bahsettiğim aşı üzerinden gelen dalgalanma, aşı üzerinden yaratılan asansörü bir kez daha çalıştırdı. Lütfen bu konuda değerlendirirken söylediklerimin arkasındayım. O söylediklerime göre değerlendirin. Size demiştim ki bir gün aşıyı bulurlar, bir gün aşıyı reddederler. Ertesi gün yine bulurlar, yine olmadı derler. Dün itibariyle yapılan bu açıklamada kaynağı bilinmeyen bir hastalık. Muhtemelen yarın öbür gün aşı çalışmalarına tekrar başladıklarını duyuracaklar. O kobay Arkadaşın yaşadığı rahatsızlığı da muhtemelen işte yok yok bir şey yokmuş, yanları ağrıyormuş falan diye geçiştirecekler. Bonus bilgi olarak arada bunu sunayım. Aşıya ve pandemiye dair yaratılan haberlere pek riayet etmeyin. Bunlar sadece piyasayı dalgalamaya çalışıyor. Şimdi geldik en son habere. Maalesef en kötü. En kötü haberi şöyle söyleyeyim. Birinci maddede iyi haber olarak verdiğim reel getiri, faizlerdeki reel getiri hareketine rağmen dolar şu anda yine sekize beş kala seviyelerinde. Arka arkaya faiz artırım hamleleri, özellikle politika faizinin artırılmasıyla ve piyasaya verilen mesajla, akabinde swap faizlerinin artırıldığının açıklanmasıyla, T L mevduata uygulanan zorunlu karşılıklarda oranın zorunlu karşılıkların nemalandırma oranının beşten yediye çıkarıldığının açıklanmasıyla, ki bu konu hakkında konuşmadık. Orada bir küçük bilgi vereyim. T L olarak yatırdığınız mevduatın bir kısmını bankalar Merkez Bankası'na zorunlu karşılık olarak yatırıyor. Merkez Bankası o zorunlu karşılıkları yüzde beş üzerinden nemalandırıyordu geçtiğimiz güne kadar. Artık o mevduatları yüzde yedi üzerinden nemalandıracağını açıkladı. Bu da şöyle bir mesaj aslında. Bankalara diyor ki artık T L mevduat topla. Toplayacağın T L mevduat için bana getireceğin zorunlu karşılığını da yüzde iki daha fazla nemalandıracağım. Bu da demek oluyor ki artık para toplayın piyasadan, mevduat toplayın. Ben faizleri arttırıyorum. Siz de oradan T L'yi toplayın. Doları bir şekilde çözmemiz lazım. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi bu gelişmelere rağmen te-, dolarda bir gevşeme bekleriz. Hatta yönü eğer negatife çevirdiyse, e, gevşemenin uzun müddet devam etmesini, ufak ufak da olsa aşağıya doğru devam etmesini bekleriz. Geçtiğimiz hafta sekize beş kala seviyesinden tekrar aşağıya doğru yedi seksen üçlere, yedi seksenler civarına, yedi seksen iki, yedi seksen üç civarına bir gevşeme söz konusu oldu. Fakat oradan da alış geldiğini gördük. Piyasanın oradan da alıcılı olduğunu gördük. Bütün bu faiz gelişmelerine rağmen dolar gevşememekte inat ediyor. Ve bugün yine geçtiğimiz haftaki sekize beş kala seviyesine geldi. Bu da demek oluyor ki bu yaptığınız faiz artırımı henüz yeterli değil. İlk maddede iyi haber olarak verdiğim haberi yorumlarken söylediğim gibi. Bu faiz miktarı henüz yeterli seviyede değil. Faiz artırımına devam etmen gerekiyor. Mesaj bu. Piyasa Merkez Bankası'nı faiz artırımları konusunda ikna etmeye çalışıyor.
Reel faiz evet çıkardım diyorsun fakat muhtemelen en büyük kafalardaki soru işareti Türkiye'deki gerçek enflasyon miktarı. Yani T L'nin aslında gerçekten kaybettiği alım gücü değeri. Gerçek enflasyon miktarı bence çok daha üstünde şu anki rakamın ve faiz artırımları bir miktar daha büyük boyutlu olmalı ki dişe dokunur bir hale gelsin. Bence hala reel getiri seviyesinde değiliz ve hatta çok uzağız. Söyleyeceğim şey buydu. Aslında en kötü haber bu. Eğer biz bunu yapmazsak dolar yine yukarıya doğru seyretmeye devam edecek. Geçtiğimiz günlerde sene sonu dolar hedefi belirtmişti Merkez Bankası. Onu kırıp geçeli çok oldu. Bir sonraki senenin dolar hedefi civarında dolaşıyoruz. Ve eğer böyle devam ederse birkaç sene sonra hedeflediğin rakamı birkaç gün sonra görebiliriz. Aslında en kötü haber buydu. Umarım bu durumla karşı karşıya kalmayız ve umarım hoşunuza giden bir video oluşturabilmişimdir. Yorumlarınızı her zamanki gibi aşağıda bekliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.